Merhaba, hoş geldiniz. Gün 10 bölüm 10. Bu pislik dayının suratını çekerek videoya başlamak istemedim ama nasılsınız, iyisinizdir umarım. Dün erken kapattığım videoyu bile bile gece biraz maden farmladım. Şöyle göstereyim. 20.000 kadar demir, 5.000 kadar tahta, toplamda 4.000 kil ve 7.000 taş topladım. Bunların birazıyla 3.000 kadarını kaldırım taşı olarak bastım. Dayıdan da bir tane görev alalım. Güne görevle başlayalım. Şöyle yakından bir yerden gömülü malzeme. Bayağıdır gömülü malzeme yapmıyorduk galiba.
Oh, it's a deal. Just avoid me, and you'll find yourself on the wrong.
Gömülü malzeme. Ben önceden eve gideyim. Üzerimi boşaltayım. Demir ocağını fullleyeyim. Onlar orada evde dursun. Görevde görüşürüz. Şu an ben dediğim gibi yerleştirecekleri yerleştirdim. Biraz da kamp ateşine yemek ve su koydum. Biraz onun sıkıntısını çekecek gibiyiz. Yemeğimiz bitti. Şöyle bir çıkış yolu ayarlayalım da. Şuradan şöyle çıkarız. Okey. Sıkıntılı arkadaşımız var mı? Şöyle yok. Yumurta yok. Bıçağımız gayet iyi durumda. Şimdi ne tarafa küçüldü alan? Benim şansıma her zaman gibi benim tersimedir. Şöyle biraz yanlara doğru atla bakalım. Tamam, tamam, bir kere atlasan yeterli. Tamam, dur artık yerinde. Başka da yok gibi.
Uğraştırma bizi. Tarafa küçülüyor. Zombi sesi yok gibi ama bir sonra küçüldüğünde çıkacak büyük ihtimalle. Küreğin de ucu yamuk herhalde. Bir türlü denk getiremiyoruz. İçeride sıkışmayalım şöyle. Bir kişi daha vardı gibi, nerede? Neyse, çok önemli değil. 1, 8. Şu tarafta mı? Biz gelmeden alır mıyız? Çıkmıyor. İnat etti. Bizim malum kalış işte. Tamam, şurada bir yerde. Can mı artık? Bu küreği niye sürekli boşa sallıyor? Çık şuradan çık, geliyorlar.
Dayı ağaca tükür. Herhalde sana. Hazineden de uzaklaşmayalım da. Tükür yani. En ucuna koymuşlar. Şunu da dayıya vuralım. Kalkacak mısın sen? Galiba öldü. Düşme. Ya şuradan bir karelik giriş kazıyoruz. Yine gidip içine düşüyoruz. Şunu okuyalım, şunu kıralım, şunu atalım. Şunu parçalarına ayıralım. Dayanıklılık %4. Speed, stealth %8. Bunu giyelim ya. Şöyle modunu değiştirelim. Hiç olmazsa seviyesi yüksek ayakkabımız olsun. Ben görev vereyim. Yeni görevde görüşürüz. Haydi bakalım. Siz köpek resmi var. Direkt köpeğe sıksam mı ki? Evet, daha kendime cevabını vermeden sıkmış bulunduk. Sen ölürsün dayıcım. Airdrop'umuzu attı. Güzel. Görevi bitiririz. Airdrop'u alırız. Oradan dayıya gideriz. Görevimizi teslim ederiz. Bakalım.
Ay, yukarıdakiler indi, senin dünyadan haberin yok. İnşallah başımıza bela olmasın kapı kardeş. Sen nasıl uyanmadın? Lan uyanmasında sıkıntı var ya. Bu kadar yeter. İnşa kaplumbağalar gibi nasıl hareket teyze, yaşından başından utan. Ama polis payı sıkıntı. Ama bıçağımız güzel. Güzel güzel. Başka alınacak bir şey yok. Üstümüzdekinin ilk seviyesi geldi. Olur. Bunlardan var. Boşuna ağırlık yapmayalım. Şunu işe yaramaz gördüklerimi diyeceğim de her şey işe yarıyor ki ya. Neyse. Seni parçalasak. Doğru. Sadece çalışma tezgahını değiştirmişler galiba. O tahta ve düz demir veriyor. Bunlar dövme demir boruya devam. Bu görevi yine bitirmişiz. Bazen bitirdiğimi anlayamıyorum.
Bir inek öğrenci kıyafeti şart bize. Kitapları çifter çifter okumak bayağı bizi işimizi kolaylaştıracak. Hayret. Şöyle yapalım, bu kadar yeterli. O zaman ben dayıya gidiyorum. Varsa bir inek öğrenci kıyafeti alalım. Set konusuna gerek yok. Sadece zırh olsa yeterli. Görevler iyice uzaklaşmaya başladı. 1 kilometre görev aldım. Parazit temizleme. Bakalım. Bu arada inek öğrenci kıyafeti varmış dayıda. Onu da aldım. Şöyle göstereyim. 4 level. Artık %20 ihtimalle bir kitap daha fazla okuyacağız. Airdrop'umuz da bu taraftaymış. Görevi yapalım. Airdrop'u da buradan alırız o zaman. Ya bazı arkadaşlar yorum atıyor sağ olsunlar. Oyun hakkında bilgi veriyorlar. Ben canlı yayın ve YouTube serisini ayrı ayrı sürdürdüğüm için bazen karışabiliyor, birbirine giriyor falan. Unutuyorum. Yine de teşekkürler yorumları için. Bu arada göreve de başlamadan bu sefer videonun başında veya sonunda değil de ortasında söylemiş olayım. Gelişebilmemiz için, ilerleyebilmemiz için bir beğeni, yorum veya abone olursanız çok mutlu olurum. Şöyle göreve başlayalım. Böyle bir bina ilk defa görüyorum. Yukarıdan mı göre? Yerler kırılıyor, dökülüyor bakalım. Evet, ilk yeşilimiz. Buraya direkt silahla mı girsek bilemedim. Ama çok fazla mermimiz de yok. Aha düştük. Benim ayağıma diken mi battı? Ne oldu? Canım iniyor sürekli. Ayak işareti çıkıyor.
Çok kalabalık. Hepsi bir anda gelir mi? Bir tane vahşi var. Başka yok gibi. 3 tane vahşiymiş. İkisi gitti. Sen de buna gidersin. Güzel. Gayet güzel. Bir tane görev bitirdik ama pasiflerden hemen bakacağım. Dışarıda dayı vursun. Bunları hala yavaş topluyoruz. Bakalım ne bitirmişiz. Seni mi bitirdik? Aynen seni bitirdik. Buradan yenisine devam. İki tane yeşil varken hala drop peşindeyim. Bu nasıl bir bina, sürekli düşüyoruz. Neyse düşmüşken şöyle. Hayır, rahatsız etmiyor musun milleti? Yok, ters oldu. Utanmıyor musun milleti rahatsız etmeye? Evet, şimdi oldu. Evet, şöyle şuradan kaldığımız yerden. Senden ne çıkmıştı? Tabanca. Bak bir ses duydum diyecektim. Şimdi alırız be bandaj basmadan. Böyle biraz yük biriktirelim üzerinde. Çok güzel. Senden böyle mi gitmemi istiyorsun? Evet. Bir bandaj daha. Yine aşağı mı gidiyor şimdi? Kişiler. Işığımızı da açalım da.
Sen kel kafana. Kenarları açılmış, git saç ektir millete bulaşacağına. Yavaş yavaş drop'a da yaklaşıyoruz da İnşallah boss falan çıkmaz. Canlı yayın takip eden varsa biliyor bossları. Harika, oradan devam. Evet, şimdi şu iki level'ımızı şuraya verelim. Neredesin sen? Kuvvetimizi 7 yapalım. Şu ikisini de fullleyeceğim. Ondan sonra kesik namluya vereceğim. Kanlayı da bizi pompalı biraz rahat ettirsin. Ana drop burada. Skill olmayınca acayip yavaş vuruyor. İlk görev de bitti. Şimdi şunu kullanıyoruz. Şunu kullanıyoruz. Bir de üzerine bandaj bastık mı gayet iyi durumdayız. Susturucu. Şimdilik tabancaya takabiliriz onu. Mod yerimiz şu ışığın yerine takalım. Kafa lambamız var nasıl olsa.
Bakıyoruz, başka bir şey yok. Tüccara dön diyor. Şuradan airdrop'umuz 350 metre. Şuradan çıkar mıyız? Çıkarız. Kulübeye bakmadık ama bir şey var mıdır ki orada? Olmaz mı? Nereden baksan bir ana loot kadar loot verdi. Tamam, ben airdrop'u alıyorum. Oradan tüccar dayının yanına gidiyorum. Orada görüşürüz. Hava yardımından ekstra bir şey çıkmadı. Bir tane bıçak kitabı çıktı. Onu okudum. Şu burada zaten bir üretim beceriyle tarla paketi çıktı. Tablo kaçırdı. Neyse. Görevimizi teslim edelim. Ödülümüzü alalım. Bakalım ne veriyorsun.
You better make it quick. Sun's getting real low.
Kaldırım taşı, onarım kiti, ilk yardım bandajı, yemek. Onarım kitimiz 9 tane var evde. Galiba yok ya. Yok, kaldırım taşı alacağım ben.
I got work.
Bu görevi alacağım.
Good luck. You better not make me regret this.
Bu görevi diğer bölümün başlangıcında yapmış olalım. Üzerimizde dursun. O zaman bu bölümde bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.